Sevgili seyircilerimiz, haberin peşinde ekibi Giresun Barça'da ve Barça köy muhtarımız Bülent Uslu ile beraberiz. Buradaki ayrı bir özellik var dikkatimizi çeken. En büyük köylerinden bir tanesi ve yol ağı çok olan, gerçekten on dört mevki yani mahalleden oluşan bir köy.
yirmi dokuz.
yirmi dokuz.
Evet, yirmi dokuz.
Evet, biz daha da az söylemişiz.
yirmi dokuz.
Bülent muhtarımın ikinci dönemi. Efendim öncelikle merhaba diyelim. Bülent Bey'i ben tanıyorum ama bir de kamuoyu tanısın.
Öncelikle köyümüze hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
İsmim Bülent Uslu, Barça Köyü muhtarıyım.
Ne iş yaparsınız efendim?
Giresun'un Giresun'un en büyük köylerinden biri olan bir köy muhtarıyım. Ne iş yaparım? Kendim inşaat işleriyle uğraşıyorum. Kendi meslek olarak muhtarlık harici. Ayrıyeten e, et restoranımız var. Orada çalışıyoruz.
O kadar işin arasında muhtarlığa da zaman ayırabiliyorsunuz. Bu bir sevda işi, gönül işi yani.
Ayırıyoruz. Evet. Muhtarlık gönül işidir gerçekten. Burada e, bu işe vardı mı e, geri dönüşü yok artık. E, arayanın yanına gideceksin. Gecede olmuş, sabah olmuş fark etmeyecek.
yirmi dört saat hizmet.
İhtiyacını evet. E, şöyle söyleyeyim, kandırmadan, yani gerçekleri konuşmak gerekirse onun ihtiyacını olumlu olumsuz olduğunu iletmektir. Yani böyle defter altı değil de yani ona hitap, evet, birebir hitap oluyorsa olacaktır, olmuyorsa da olmayacaktır.
Birebir ilgilenmek.
Bu şekilde
Peki Bülent Bey, bu enerjiyi, bu imkanı nerede bulabiliyorsunuz? Yani en büyük köy, bir belediye değilsiniz, iş makineniz yok, aracınız yok, gereciniz yok, personel yok, gelir yok.
şimdi Giresun İl Özel İdaresi olarak ekibi işte e, genel sekreter, va-, öncelikle valimiz, genel sekreterimiz, yol şube müdürümüz, e, şeflerimiz e, burada çalışıyor, yani bu konuda bize çok yardımcılar. Biz bütün hizmetimizi İl Özel İdaresi'nden almaktayız.
Yani orayla olan ilişkilerinizin sağlam olması tabii ki
Evet. Tabii ki, evet. Burada e, yine e, İl Genel Meclis Başkanımız, meclis üyelerimiz, bunların e, koordine ettiği bir durum. E, gelen ödeneklerimiz köydese bağlı ödeneklerimiz gelir devlet aracılığıyla. Bunlar köylerimize eşit miktarda dağılır. Bu Ödenekleri de İl Özel İdaresi köylerimize uygular. Bunun haricinde yani atıyorum aldığımız elli lira ya da yüz liralık para, yani para karşılığında işte yol, asfalt, beton gibi.
Evet.
Bunların haricinde yine biz yardım alırız. Nasıl? Yolumuzda uçuklar olur, işte heyelan olur, çöken yollarımız olur, duvarlarımız.
Afet zamanı, evet.
Bunları da yine dilekçelerimizle o İl Özel İdaresi'nin ekipleri, şefleri bunlar gelip yerinde inceleyerek bize yine kendi bütçelerinden yardımcı olurlar. Yani bu şekilde işlerimizi çözebiliyoruz ama bu dönem ikinci dönemimiz, evet.
Bu dönem ikinci döneminiz. Peki şöyle bir geriye gittiğimiz zaman birinci dönemde neydi, ne oldu, neler yapıldı efendim? Şu anda bulunduğumuz yer bile sizin zamanınızda yapılmış.
Evet, birinci dönemde yani başladığımızda tabii heyecanlısın bu işe yeni başlamışsın.
Evet.
Ee, bir de eksik olanları görebiliyorduk o zaman da. Bir de ben inşaatçıyım, ustalığımız var çocukluğumuzdan beri.
Evet.
Yani baktığımızda yani eksik olanları görebiliyorduk. E, ekipmanım da var bu konuyla ilgili. İşte, örnek veriyorum bu çevreden, işte camisinden, imam evinden, sonra yoldaki çalışmada mesela ekiplerimizle kendimiz birebir çalışıyoruz yol betonlarımızda. Köylü de bize yardım ediyor ki vatandaşlarımız. El ele bu işleri çözüyoruz yani.
İsteyince oluyor yani.
İsteyince oluyor. Ha, tabii.
Peki gelelim bu döneme.
Evet.
otuz bir Mart sabahı tekrar vatandaşın teveccühüyle göreve geldiniz.
Evet.
Bu dönem neler yapıldı?
Bu dönemde yine e, yaklaşık on beş ay, on altı ay gibi bir süre.
Evet. Kısa bir süre.
E, başladık işte geçen sene yine asfaltımız vardı. Betonumuz vardı. Şu aşağıki Türkmen yoluna biraz beton döktük parça parça. Bu seneki asfaltımızı Akçaylı ile Türkmenli'ye mahallesi olarak ya da mevki diyoruz biz.
Evet.
Oraya eşit olarak pay edeceğiz.
Ve demin e, üzerinden geçtiğimiz yol var.
Akçaylı yolundan geldik, evet.
Akçay yoluna. Orası da alt basısı bitmiş.
Dün, dün bir bakım yapıldı.
Çalışma yapılmış.
Evet, dün birkaç gündür bakımını yaptık. Şu anda yani araç trafiğine açık. O kadar.
Yani normalde beton veya asfalt yüzde altmışı yapılmış, yüzde kırkı kaldı dediniz.
Evet, şimdi şöyle bir durum var. Vatandaşımız artık stabilize yolu görmek istemiyor. Yani arabası ses yaptığında gerçekten söyleyeyim hemen asfaltı sorabiliyor ya da betonu. Biz bu şekilde alıştırıldık devlet tarafından.
Yani on yıl önce deselerdi ki beton yol gelecek kimse inanmazdı ama şimdi herkes...
Evet. Şimdi tabii ki bizden önce dereden taşlar alınırdı. Yine bu zaman köy hizmetleri vardı.
Evet.
O zaman çocukluğumuzdan hatırlarım. Bu yollara dökerdik. Biz de kamyonların peşinden koşardık çocukluk ya.
Evet.
O döktüğümüz taşlardan araç çıkmazdı. Yani yolu yapmak için çakıl dökülürdü fakat üstünden araç çıkmazdı.
Araç çıkmıyor yani.
Pati çekerdi diyeyim.
O günden bugüne gelindi yani.
Yani düşünün, evet, Türkiye'miz ilerledi. Yani şu sonra köyümüz Barça köyü olarak düşünmeyin. Giresun'un bütün köyleri coğrafi yapı nedeniyle çok engebeli. Yani buraya hizmet götürmek yani Anadolu'ya ya da Ege bölgesine oranla evet, evet.
Hizmet gerçekten akıl içi değil yani. Orada bir kilometre yol yapıyorsan burada <laughs> on kilometre yapıyorsan burada bir kilometre yapamazsın.
Bir kilometre yapamazsın gerçekten.
Doğru.
Aynı konu yani hep araziler engebeli. Sonra bizim arazilerimizde herkesin arazisinin üstünde evi bulunmakta.
kırk dönüm yeri olan bir kişinin evi arazinin ortasında. Bu kişi elektrik ve yol su hizmeti istiyor.
Yol istiyor, elektrik.
Şimdi böyle olduğu zaman ya da İç Anadolu'da atıyorum belki altı yüz hane var. altı yüz haneye aynı direkt elektrikte yol gidecekken bizde bir kişiye, yani biz de biraz yani şükretmeliyiz tabii ki.
Burada altı yüz.
Devletimiz hepimiz o kişilere de elektriği vermiş, işte yolunu sağlamış.
Evet, doğru.
İşte suyu işte suyu, evet su sorunumuz var köyümüzde ama inşallah çözülecek.
İmkanlar doğrultusunda hizmetler gelmiş tabii.
Belediye başkanımız da yine geçen bir konuşmamız vardı il özel idare ekipleriyle. Ee, yukarılardan su gelecek, yani bu Giresun'a akan su köyümüzden geçecek.
Evet.
İnşallah biz de bundan sebepleneceğiz.
Yeni belediye başkanımızdan inşallah bunu da alacaksınız.
Evet, evet.
Peki sevgili muhtarım, burada olmazsa olmazınız üç tane isteğiniz var.
Aytekin Bey'in böyle bir sözü var.
Ne var desek, ne dersiniz sıralamaya?
Şimdi istekler bitmez. İnsanı, insanoğlunun isteği bitmez.
Özellikle üç tane.
Şimdi ben köyü adına konuşacak olursam hemen mesela yollarımız bitsin, herkesin yolu asfalt olsun isteğimiz var.
Evet.
Fakat oluyor tabii ki gün aşırı. Kendi evimizden bahsedecek olursak önce evimize bakmamız lazım. Her dediğimiz ya da çocuğumuzun isteği bir anda olmadığı gibi zamana bıraktık, oluyor.
Yapılabiliyor mu? Doğru.
Çok şükür her sene ödeneklerimiz var. İşte olmasa olmaz işte elektriğimde benim bir yüzde otuz bir eksiğimiz var. Şimdiki şefimiz Allah razı olsun, o da bu konuda çalışkan bir arkadaşımız.
Evet.
Ee, her tarafa hitap edebiliyor, yardım ediyor yani. İşte yüzde otuzluk elektriğimizde bitirirsek elektrik sorunumuz kalmayacak gibi. Yolumuzda da dediğim gibi yüzde kırklık bir eksiğimiz vardır. Barça yolu.
Su sorunu zaten belediye tarafından.
Su sorunumuz dedim ya, ben bu tepe noktalarda su sorunumuz var tabii ki.
Evet. Evet, gelelim sağlık ve eğitime. Ne düzeyde efendim?
Şimdi e, benim
Eğitim taşımalı sistem mi?
şimdi burada köyümde e, sekiz tane aracımız var. Buradan köyümüzden alıyor öğrencilerimizi. Şehre yakın olduğumuz için yaklaşık bir üç buçuk dört kilometre, sekiz kilometre, beş kilometre, yani bölge bölge bu köyden eğitime ulaşım sıkıntımız yok.
Evet. Herhangi bir sıkıntı yok yani. Evet, taşımalı sistem.
Devletimiz onunla çözdü. Taşıma sistemi.
Peki sağlıkta yine yakın.
Sağlıkta yakın köy şey, aile hekimimiz var bizim.
Hastanede zaten yapılıyor. Evet.
Haftada salı, herhalde salı perşembe evet günleri köyümüze geliyor, buraya geliyor yine. Şu bizim köyümüz taşımalı olduğu için okulu bu şekilde kaldı. İşte orada odası var doktorumuzun. Gerekirse burada da yapabiliyor. Geliyor her haftanın iki günü.
Herhangi bir sıkıntı sorun yok.
Sıkıntı kesinlikle yok. Çok şükür.
Anlıyorum.
Çok şükür.
Peki sevgili muhtarım, burada gurbetçilerimize neler söylemek istersiniz? Biliyorsunuz koronavirüsten dolayı geri dönüş olsun diyoruz.
Evet.
Sayın Reis de bunun peşinde.
Şimdi gurbetçilerimizden şunu isterim öncelikle. Sadece köye geldiklerinde köyü hatırlıyorlar. Yani on beş gün gelip biz fındıkla geçinen bir memleket, fındığın başkenti Giresun biliyorsunuz.
Evet.
Burada geldiklerinde on beş gün hemen her şey olsun istiyor gurbetçilerimiz ve her şeyi eksik gördüğünü mesela bugün ben şikayet yaptığımda olacak gibi düşünüyor. Ama geri kalan on bir ay on beş günden köyünden haberler yok.
Haberi yok.
Gerçekten yok. O yüzden e, köylerin hani e, evet he, bunu genelleme konuşuyorum.
Bu çok yani gerçekten acı bir şey.
Benim akrabalarım da aynı şekilde, diğer vatandaşlarımız da aynı şekilde.
Türkiye'nin genel sıkıntısı bu yani.
Evet, köyümüz, köyümüze sadece gelip on beş gün kullanıp gidiyorlar. Başka türlü kesinlikle böyle, gerçekten böyle.
Turist Ömer gibi gelip gidiyorlar. Evet. Peki sevgili muhtarım, burada fındık dediğiniz sistemin çok da güzel dediniz bu sene inşallah.
Fındık bu sene, evet, fındık.
Ekonomik geçim kaynağı fındık tamamen. Vatandaş
Hayvancılık yüzde e, çok değil, yüzde on on beştir bence bizim bölgede.
vatandaş memnun mu yani bu sene?
E, şimdi vatandaş memnundur mutlaka. Yani şükretmeliyiz. Gerçekten fındığımız güzel. Bu sene fındık oldu. Var. Daha çuvala girmedi. Hani biz öyle deriz. Çuvala girince göreceğiz ama e, görünüşte inşallah olacak gibi. Yani bu ufak tefek dökülse, rüzgar vursa bile İnşallah zaten Cumhurbaşkanımız Allah ömür versin, en iyi şekilde yardımcı vatandaşın yanında.
Daha da iyi olacak inşallah. Sayın Reis bir de fiyatı açıklarsa herhalde. Muhtarımızla beraberiz. Aracıyla köyün sokaklarını geziyoruz. Başkanım, muhtarına neler söylemek istersin?
Giresun'un merkeze bağlı köylerinden Barça Köyü en büyük köylerinden biri Giresun. Ee, yol ağımız fazla, evet doğrudur.
Oldukça yola olan bir köy.
Yaklaşık doksan kilometre yol ağımız var. Yani iri ufak saydığımızda. Bu da e, yine yan yollarımızdan bir tanesi.
Yeni yapılmış herhalde sadece.
Yeni bakımını evet dün yaptık.
Evet.
Sağ olsun İl Özel İdaresi çalışanlarımız, genel sekreterimiz, encümen üyelerimiz, meclis başkanımız işte, yol şubede çalışan müdürlerimiz, ekipmanlarımız, şeflerimiz hepsi sağ olsun ilgilendiler.
İkinci göreviniz.
İkinci dönemim.
Vatandaş teveccüh gösterince tabii ki devam. Evet, gerekiyor.
Evet, sağ olsunlar köylü de bizi tekrar seçti. Biz de devam ediyoruz görevimize.
Bu yapılan yol ne kadar başkanım?
Bu yaklaşık iki, iki kilometre falandır. Yaklaşık bin sekiz yüz iki kilometre falandır. Dün bunu yani çalışmasını dün yaptık. İşte evet, İnşallah bu sene yine e, köyde programından bir seksen liralık bir yatırımımız olacak.
Bitti.
Bunun da asfalt işte çimento hakkımıza bölüştürdüğümüzde bu yolumuza da biraz yarı yarıya uygulayacağım. Çünkü dağınık yolumuz yaklaşık yirmi dokuz tane mahallemiz, yani köyün mahallesi olmaz mevki diye geçer ama biz mahalle diyoruz.
Mevki bir evet.
yirmi dokuz tane mahallemiz var. Barça köyüne.
Coğrafi bölge olarak sıkıntı olduğu için evet doğru.
Evet.
İşte.